Evet, şu anda Sakarya'nın Darıçayırı köyüne geldik. Muzaffer abimizin abisi. Ee, bunlar iki senelik değil mi abi? İkinci yaşında hemen meyveye döndü abi, değil mi? Göster abi meyveleri de şöyle güzel. Evet.
Topakların şeyine bak yani.
Maşallah kalibrasyon güzel abi. Evet, meyveye ne zaman dönecek diyen abilerimiz ikinci yaşında meyveye dönüyor. Şimdi tutma oranı da güzel burada ama
Şu aşağıdan yukarı çekim de çok da farklı. Var ya.
evet şöyle her tarafı meyve. Evet, her tarafı meyve.
Her tarafında fındık var bak. Başka ocak değil yani.
Evet, evet. Her tarafı. Aşı yerimiz şurası. Gördüğünüz gibi. Evet, Karasu Darıçayırı'na abilerimizin üçüncü alışverişi.
Üçüncü. Üçüncü.
üç seneden beri veriyoruz abilerimize. Örnek bahçeleri de oradan paylaşıyoruz sizlerle. Sulamaları abimiz güzel yapmış. Bakım önemli. Bakmazsak fidanlarımız tutmaz. Abi burası toplamda kaç dönümdü?
Burası sekiz dönüm civarında oldu.
sekiz dönüm e, burayı geçen sene yaptık. Yani, e, orada da bir e, parseli yaptılar.
altıya beş o zaman.
altıya beş. Evet, çotanakları görüyorsunuz. Altılı. Altılı. Beşli. Fidanlarımızın ha, hepsinde var meyve diyorsun abi.
Hiç boş yok yani. Ya görüyorsun işte ya meydanda yani.
Evet, evet.
Boş yok.
Bu aşılı kolornos kolorna. Şunlar dümdüz gitmiş. Her bir meyve dolu. Evet, gördüğünüz gibi.